3 dakikada Modern Warfare 3. Modern Warfare serisinin son videosuna hoş geldiniz. Modern Warfare 3 ikinci oyunumuzun hemen sonrasını konu alarak başlar. Yaralı Soap, Nikolai'nin bahsettiği güvenli eve getirilir. Bu sırada eve Makarov'un adamları tarafından baskın yapılır. Ancak Nikolai'nin dostu Yuri sayesinde kaçarlar. Yuri, Soap, Price ve Nikolai dörtlüsü gayri resmi Task Force'u kurar. Rus Devlet Başkanı Vorosevski, Hamburg'da ABD ile barış müzakerelerine başlar. Ancak bu görüşmeler Makarov tarafından engellenir. Rus başkanı uçağa düşürülür ve başkan kaçırılır. Makarov başkanın kızına işkence yapacağı tehdidiyle ondan nükleer fırlatma kodlarını ister. Soap bu dönemde iyileşir ve Yuri ile birlikte Macmillan'dan aldıkları bilgiyle kimyasal silahları kimin Avrupa'ya taşıdığını öğrenir. Ekip Nikolai'nin ekibinden yardım alarak silahları taşıyan Varabe'ye baskın düzenler. Varabe Makarov'la görüşmediklerini, onun bomba uzmanı Volk ile anlaştığını itiraf eder ve Price tarafından öldürülür. Volk'un Paris'te olduğu öğrenilir ve Metal 01 Volk'u yakalar. Burada Eiffel Kulesi'nin yıkılmasını görürüz ancak Volk Paris'ten canlı bir şekilde çıkarılır. Volk'tan Makarov'un Prag'da müttefikleriyle toplantı yapacağı bilgisini alırlar ve Prag'a yolları düşer. Prag'da eski dostları Kamarov'la karşılaşırlar ve Price'ın toplantının yapılacağı otele sızma planları Kamarov'un yakalanmasıyla suya düşer. Kamarov'un üstüne bomba bağlanır ve patlatılır. Price kaçmayı başarır ve bu sırada Makarov Yuri'yi tanıdığını ifşa eder. Ona buraya hiç gelmemeliydin der. Ardından bulundukları bina patlatılır ve Soap Yuri'yi iterek onu kurtarır. Binadan atlayan Soap'ın bıçak yarası açılır ve aşırı derecede kan kaybeder. Yuri Soap'ı taşır ve Price ile birlikte kaçarlar. Sığınağa vardıklarında Soap dayanamaz hale gelir ve Makarov'un Yuri'yi tanıdığını Price'e söyleyip ölür. Serinin en önemli karakterinin bu kadar ruhsuz ölmesinin ardından yapımcıya fazla sitem etmeden devam ederiz ve Price Yuri'yi sorguya çeker. Yuri'nin Zakhaev Orta Doğu'da nükleer patlatırken onunla olduğu ortaya çıkar. Yuri bu katliamdan sonra düşünmeye sevk olmuştur. Daha sonra Makarov'un havalimanı katliamını engellemeye çalışınca Makarov tarafından vurulur. Price, Yuri'nin onların tarafında olduğunu ikna olur. Metal Team'i Berlin'de Rus başkanının kızını kurtarmaya çalışır ancak başaramazlar. Kız Sibirya'da elmas madenine götürülür. Burada Metal Team'i ve Task Force 141 ortak operasyonda kızı kurtarırlar. Fakat kaçış sırasında Sandman ve Metal Team'i kendilerini feda eder. Sandman'e parantez açalım. Kendisi bu serideki en kral adamlardan bir tanesidir ve ona saygım sonsuzdur. Onların ölümleri boş olmaz ve ABD ile Rusya savaşı sona erer. Savaşın bitimiyle Yuri ve Price Dubai'ye, Makarov'un bulunduğu otele giderler. Yuri burada ağır yaralanır ve Price'a onu bırakması, Makarov'u yakalamasını söyler. Price bunun üzerine Makarov'un peşine düşer. Makarov tam helikopterle kaçarken Price helikoptere tutunup pilotları öldürür. Helikopter çatıya çakılır ve Makarov ile Price enkazdan çıkmayı başarır. İkisi yerdeki silaha uzanmak için mücadele eder. Mücadele Makarov kazanır. Silahı Price'e doğrulttuğu sırada Yuri Makarov'u omzundan vurur. Makarov Yuri'ye dönerek onu öldürür ancak Price bu fırsatı değerlendirir ve Makarov'un üstüne atlar. Price, Makarov'u bir güzel benzetirken boynuna çelik bir halat bağlar ve altlarındaki camı kırar. Price alt kattaki zemine düşüp kurtulur. Makarov ise halata bağlı olduğu için havada asılı kalır. Price Makarov'un sallanmasını izlerken bir sigara yakar ve keyfine bakar. Bu sırada oyunumuz biter ve siyah ekran devreye girer. Bu sayede biz de serinin son videosunu yapmış oluruz. Bir sonraki oyun hikayesi hangi oyun olsun, hangi oyun hikayesini anlatayım, bu konu hakkında fikirlerinizi yoruma yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın.